Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Yaprak. Bugün sizlerle vlog çekeceğiz. İlk defa vlog çekeceğimiz için çok heyecanlıyım. Hadi o zaman vloga geçelim.
Topuzdan kapanmıyor şeyim. Şapka topuzdan kapanmıyor. Bak şimdi ne oldu biliyorsun? <laughs> Ben halamla konuşuyorum, tamam mı?
Evet.
Ona okula gitmiştim gelmiştim, halamla konuşuyordum. Burada suyun başının o tarafa gittim ben halamla konuşuyorum diye. Sonra
A few moments later.
Çocuklar, orada çocuklar vardı. O atlıyorlardı böyle suyun içine, tamam mı? Bayağı yükselmiş tam o su.
Allah Allah Allah.
Suyun başında. Neyse. <clears throat> Gitti işte çocuklar dedi ki abla dedi saat kaç dedi. Baktım 15'i bu 15 yazıyordu, tamam mı? Benim de kafam yandı o an. Şeyle <laughs> Kur'an bilmem ne bir şeyleri falan oldu.
Evet.
Halamla da bir şeyler konuştuk. Kafam yandı ve dedim ki saat 1. <laughs> Ay evet öyle dedim, saat 1 dedim. <laughs>
Bak sen.
Çocuklar da diyor ki abla diyor 15 mi diyor. Evet 15 diyorum. Ondan sonra 1 mi yani diyor. <laughs> Sonra dedim ki arkadaşlar dedim saat dedim 1 dedim oynayabilirsiniz.
<laughs> Çok komik.
Sonra çocuklar da dedi ki abla dedi ama dedi biz dedi 1'de geldik dedi. Ben de dedim ki demek ki hiç zaman geçmemiş dedim.
Duruyormuş orada.
<laughs> Bence öyleydi yani.
Oh my God! Wow!
Saat 1'di. Ya bak burada da ne var? Sıkıntı ne biliyor musun? İnsanlar sinyal ne demek bilmiyor.
Ne diyor bu?
Sen ne yapıyorsun yavrum? İyi, hadi görüşürüz Allah'a.
Kimdi bu? Ha. Bu arada daha demin saate bakacağım diye yanlışlıkla videonun kaydını kapatmışım.
İşte
Şimdi bir daha açtım. İnşallah şey değildir yani.
Ne değildir?
Videom inşallah kaydedilmiştir.
Ne var?
Eğer kaydedilmediyse Boş boşuna 2 saat 3 saat konuşmuş olurum.
Çöpe.
Aslında 2-3 saat değil de 2-3 dakika gelin. 15 dakika yani. Anneanne.
He.
Orada oturacağız zaten.
Oturacağız, dur. Ayağımı soruyorum.
Arkadaşlar anneannemin habire dinlenmesinin sebebi anneannemin ayakları şişiyor yürüyünce. O yüzden.
Her şeyi söylemek zorunda mısın?
Evet.
Bu benim şeyim.
Evet, hepsini söylemek zorundayım.
Yürüyeyim dedim.
Gel elimi Gel koluma gireyim.
Sayıyorum. Girmeyeceğim.
Neden?
İşte.
İşte böyle agresiflik yapıyor sonra bir şeyleri doğru söyleyince de. Birazcık agresif. <laughs> Tamam birazcık agresif.
Hadi yürü hadi.
Sen birazcık agresif ama o kadar fazla değil.
Kapıyı çalıyorsan döveceğim.
Anneannem. Birazcık agresif. Ama olsun, ben yine de seviyorum kendisini. Çok tatlı birisidir.
Sevme.
Çok tatlı birisi bence.
Sevme yani.
O da anneannem olduğu için öyle düşünüyorum. <laughs>
Ben başkasıyım.
Ay şu koca
Başkası nasıl düşünüyorsan ben de öyle düşünüyorum.
<laughs> Ben herkesi seviyorum. Öyle değil mi? Tanımadığım için insanları sevgiyle karşılamayı düşünüyorum. Erkekler hariç. Kardeşim dışındaki erkekleri sevmiyorum anneanne. Ay ne oldu anneanne biliyor musun? Mustafa bana demiş, efendim ablacığım demişim. O da bana demiş ki iyi geceler demiş, sonra demiş ki iyi ki varsın ya. Demiş ki benim kardeşim bana demiş ki iyi ki varsın demiş.
Vay ya. Yazık.
Ben
Çok güzel bir şey mi?
tabii ki çok güzel bir şey. Benim kardeşim bana iyi ki varsın demiş. Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Aynen.
Bence çok güzel. İşte öyle ben dedim ki ay canım kardeşim dedim. Sen de iyi ki varsın bebeğim dedim.
Ha, internet atıyor.
Seni çok seviyorum dedim.
Hı hı. Sonra da gittin internet atmadın geldi.
Vallahi öyle dedim. Hayır atmadım. Bunu atacağım ama. <laughs> Ama tek sıkıntı ne biliyor musun? Ben edit yapmayı bilmiyorum. O yüzden olduğu gibi atacağım.
Edit ne oluyor? Edit ne oluyor?
Yani bazı kısımları kesiyorsun bilmem ne bir şeyler. Düzenleme yapıyorsun videonun üzerinde ama ben yapmıyorum. Direkt olduğu gibi <laughs> atıyorum, salıyorum kendisine. Herkes doğallığıyla görsün değil mi? Yani yapmacıya gerek yok. Şimdi herkes edit yapan herkese yapmacık dedi falan diye. <laughs>
Ben mesela Messenger'ım yok olsa yazıyorum.
Messenger mı? O ne be? Messenger ne oluyor? He? Messenger ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar Messenger, ben bilmiyorum. Bu arada ben normalde çok güzel Türkçe konuşurum ama aile içine girdiğimiz zaman benim Türkçem bozuluyor. <coughs> Babamların tarafına gidince de Karadeniz ağzıyla konuşuyorum. Burada da böyle konuşuyorum ama arkadaşlarımın arasında çok güzel Türkçe konuşuyorum.
Şimdi karşıya geçeceğiz. İnşallah telefonumu düşürmem. Bir ara telefon düşüyordu böyle gidiyorken. Bir de burada çok fazla bağırmak zorunda kalıyorum. Çünkü o kadar fazla araba geçiyor ve rüzgar var ki çok fazla şey oluyor. Şimdi karşıya geçiyoruz. Her şeyi söylemem. Allah. Aa anneanne telefonun çalıyor.
Ne?
Kimsiniz beyefendi? Ha teyzem arıyormuş. Tamam konuşun teyzem.
Alo desene.
Alo, ne yapıyorsun teyze hoş? İyi, size geliyoruz.
Geliyor. Arabaya üstüne binip geliyor.
Ha, neredeyiz biliyor musun? Vakıfbank'ın oradayız. Evet. Çok az kaldı. Anneannem dinlenmeden gelirse bitiyor yolumuz. Dinlendi. İki yerde de dinlendi. Şimdi burada da dinlenirse 3 olacak. Çok fazla dinleniyor. <laughs>
Arabanın önüne atıyor musun?
Hadi bye bye. Öptüm. Bye bye. Kapat. Ana niye biz karşıya geçeceğiz? Bir adam geçti.
Görmedim. Şey
Ben çıkıyorum, o iniyor.
Alacak.
Ya araba çarparsa?
Olabilir.
Bebek olabilir.
Vakit gelmiş demek ki.
Ben böyle şeylerde çok korkarım.
Ya hiç korkmam. Vakit gelmişse nakit olur.
Kırmızı, diğer tarafta kırmızı ışık yandı. Yani şimdi geçebiliriz. Ay adam öyle bir iniyor ki aşağı. Sanki kaza yapacak gibi. Tövbe tövbe. Şimdi bir de kaza yapacak falan deyip de şey yapmayayım.
Milleti kaza yaptırma Allah korusun.
Aynen. Bazen de şom ağzım tutuyor. Dediklerim tutuyor bazen. Bir keresinde bir arkadaşım motor sürüyordu, tamam mı? Ön kaldırarak sürüyordu. Ben de dedim ki inşallah düşersin dedim.
Ha, iyi yapmışsın.
O da düştü. <laughs> Ben de güldüm.
Aferin. Niye beddua ediyorsun çocuğu?
<laughs> He?
Niye beddua ediyorsun? Kıskanç mısın?
Çünkü benim üstüme doğru sürmüştü.
Ha, iyi.
Ben dedim inşallah düşersin dedim, o da düştü.
Ha, bir yanı kırıldı mı?
Yo, hiçbir şey olmadı. O düşünce ben güldüm, o da gülmeye başladı sonra.
Ha, iyi yapmışsın.
Benim arkadaş ben birazcık şizofren.
Biraz da sen düşünce o da sana güler. Öyle mi oluyor?
Biz zaten annem zaten ben düştüğüm zaman milletin bana gülmesine gerek kalmıyor. Ben öyle bir gülüyorum ki kimsenin bana gülmesine gerek kalmıyor. Bir kere yüzüstü kapaklanmıştım anneanne, tamam mı? Sonra ben bayıldım numarası <laughs> yapmıştım çünkü çok utanmıştım.
Hı. Ha, çok komik.
<laughs> Sonra uyandım, tamam mı? Gülmeye başladım. Hoca da ben beyin sarsıntısı geçiriyorum falan zannediyor. <laughs> Ama sadece gülmüştü. <laughs>
Ha, öğretmen, hocam öğrendi gel şimdi senin yaptığını.
Yalancı biri olduğunu.
Yalancı biri değilim. Sadece yüzüstü kapaklanınca yere utandım kalkmaya. Sonra bayılmış numarası yaptım. Hoca da koştu çok. Telaşlandı böyle, endişelendi. Dedi ki iyi misin Yaprak falan dedi, böyle yüzüme falan vurdu. O sıra ben kendimi gülmemek için o kadar zor tutuyordum ki. Neyse işte ondan sonra ben arkadaşlarım gülünce kendimi tutamadım, gülmeye başladım, tamam mı? Sonra <laughs> hoca da ben gülmeye başlayınca hoca da ben beyin sarsıntısı geçiriyorum zannedip beni revire falan <laughs> götürmek istemişti. Ben dedim ki hocam çok iyiyim, sıkıntı yok falan demiştim.
Şaka mısın?
Canım öyle istedi çünkü.
Sen şaka mısın?
Ya ciddiyim.
İstemiyorum.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar Yaprak ablanın şu defteri çok güzel ses çıkıyor.
Esma tam bir YouTuber olmak için doğmuş.
Arkadaşlar bu arada ben eve geldim. Uyudum, kalktım. Videoyu kapatmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Şu an uyandım. Ertesi günün sabahı bugün. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.